Merhaba arkadaşlar, benim adım Batuhan, yanımda Berk var, Doğukan var, bir de Can var. Sizlerle şimdi Payday2 oynayacağız.
Evet.
Banka soygunluğu yapacağız. Konuşun.
Ne diyeyim?
Selam falan verin ama.
Salam.
Ha, kim çıktı ya?
Kimse.
Kimse çıkmadı abi.
Ne bileyim ben, birisi çıktı gibi görünüyor.
Yok.
Sağlığı kim alıyor? Sağlığı kimse almamış.
Aa ben şeyleri açacaktım doğru. Oğlum param bitti lan.
Kanka sen şey almıyor musun sağlık?
Herkes hazırsa başla.
Sağlık yok. Sağlık alan yok mu?
Abi ben şey reload'ı.
Sağlığa gerek yok ya. Canlandırma var ya.
Abi
Ama 2-3 kere canlandıktan sonra bitiyor.
Rehine satarız, rehine.
İyi tamam.
şey ne? Insider info. Ha şeymiş. Bak Husky hani şu dışarı çıkan adam yok mu? Aa düğme de varmış. Aa.
Abi oyun niye
Ha ben bunu yanlışlıkla öldürdüydüm. Bak kasiyerlerin altında düğme. Girişte direkt onları susturacağız. Eğer bir sıkıntı çıkarsa.
Altın çalacağız ama.
Abi şu adamı aldık mı var ya.
Beyler bir saniye, ben bir su alıp geleyim.
Ben onu yanlışlıkla öldürdüm.
Abi
O çatıda duruyor. Çatıya çıkacağız onu şey yapmak için. Susturur, elini bağlarız.
Yazıcının içinde mermi var.
Girişte işte o kasalara dikkat edin, panik şeylerine.
Sekundary de yok ettik mi? Tamam. İş tamam.
tamam tamam. Herkes ready desin.
After the bank.
Hard bu. Hani pro yaptı.
Abi biz burayı hatırlıyor. Ben burayı hatırlıyorum ya. Şimdi burayı şey yapalım. Maskeleri takın abi.
Gel gel.
Ha geldim.
Kapıda duracak olan maske takmasın. Kapıda dursun sadece.
Ben kapıda duruyorum.
Tamam dur sen. Abi biri de şunu alsın. Kamera var.
Beyler çatıya ben de kamerayı hallet. Tamam.
Hallettim.
Çatıya benle biri gelsin.
Ben çıkıyorum.
Ambulansın içinde şey var, cam paketi.
Adamı direkt konuş yatırayım mı yere?
Evet abi sakın şey yapma.
Değil o.
Onu vurduk mu iş bitti.
Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok. Umarım çatıdadır.
Çatıda duruyor adam.
Ha.
Vay şerefsiz.
Yok aşağıda o zaman. Aa kim nasıl fark ediyor?
Güvenlik kamerası, güvenlik kamerası.
Hani amına.
Çekil.
Giriyorum.
Tamam neyse.
İçeri gir, içeri gir. Gir içeri, gir, gir.
Her
Cemre attım.
abi şey oldu zaten.
Hayır. Alarm polis gelmedi. O adam nerede? O adamı bulsanıza.
Abi şu
Beyler nereye koyayım Sentry Gun'ı?
Koy abi bir yere.
Diril'in yanına koy ya. Genelde orayı savunuyoruz.
ya abi şey yapmışım. Güvenlik kartı olan var mı?
O adam yok işte. Çatıda oluyordu.
Bekleyin, ben biliyorum yerini.
Sigara içiyordu adam.
Ben buldum. Kesin şuraya koymam gerekiyor benim.
Şerefsiz karı basmış şuradaki.
Ben adam bir dakika.
Ben dedim o kasadakiler basıyor diye.
Onları öldürelim. Nerede onlar?
Güvenlik şeyine koydunuz mu? Tamam.
Aa gördüm ben adamı.
Bak bizde jammer var, açılmıyor orası işte. Güvenlik kartı lazım.
Ben
Buldum güven. Kartı buldum abi.
gel abi aç şurayı hemen.
O adam arka taraftaymış.
Evet arka tarafta duruyormuş abi. Bağladım ben onun eline.
Gene ben ilk oynadığımda çatıdaydı burada da o yüzden.
Tamam abi açtım ben. Canı az olan varsa şu ambulansın orada can paketi var.
Ya Wolf follow me diyen kim?
Şu yazıcının içindeyse şey var, ne diyordu, para var. Şey para, mermi işte.
Para değil abi, mermi.
Para demişim. Canı az olan varsa hemen gitsin şey alsın. Şuradaki can paketini alsın.
Abi çok az, çok azalan olursa alsın canı.
Sentry Gun koydum ha.
Abi zaten bende var zaten can.
Sentry nerede? Beyler yardım lazım.
Geldim.
Geliyorum abi. Geldim abi.
Arkaya bir bakayım ben, şey bulabilirsem. Tahta. Tahta yok.
Ben aldım abi tahtayı.
Ne tarafta?
Oha lan ne atıyorsun? Şerefsiz.
Arkadan giriyorlar yalnız içeri, onu söyleyeyim, dikkat edin.
Abi bende şey varmış ya, mermi varmış.
Nereden geliyor bunlar ya?
Buradan.
Abi
Benim adam nefes nefese kaldı lan.
<laughs>
Abi merminizi istediğiniz gibi harcayın. Mermi paketi çok fazla. Hata verdi.
Ben çatıdan koruyorum.
Tamam ben de çatının yan taraflarındaki...
Abi polis gelmiş bozmuş aleti.
Siz içeride durun Pcnick'le.
Abi ben dışarı koruyorum.
Beyler dışarıda bir tane kalkanlı var. İçeri doğru geliyor.
Abi ben dışarıyı koruyorum.
Ben çatıdayım. Arkama dolanmış ya. Cam paketi duruyor mu?
Benim Sentry Gun ne yapıyor?
Abi gel şurada ambulans var şurada.
Tamam.
Abi bak benim aynı candayız. Alma alma. Daha azalsın.
Almayacağım şimdi, almayacağım. Lazım olursa buradan koşarım diye.
Abi polisler bas.
Bunlar çatıya nereden çıkıyor ya?
Abi yer değişelim mi? Batuhan sen içeriye bak.
Abi ben içeriği koruyamıyorum.
Beyler bu polisler çatıya çıkıyor bir yerden ama ben çözemedim.
Aa tahta buldum.
Şu kapıyı açmasınlar da şu demir büyük kapıyı.
Polisler arada bug'da kalıyor ha.
Hı.
Benim Sentry Gun niye hiçbir şey yap?
Ateş etmeden duruyorlar.
Boşuna mı kurdum anasını satayım ya?
Benim mermi bitti.
Anam polis çatıya tırmanıyor.
Evet abi düz duvara tırmanıyor adam.
Beyler ilk önce şu yazıcının içindeki mermiyi halledelim. Sonra benim koyduğumu hallederiz.
Hayır ölmeyeceğim. Öldüm be.
Yukarıda bir tane adamımız düştü, hemen gidiyor.
Ben almaya gidiyorum onu.
Ben de gidiyorum. Çünkü orada bir ordu olabilir.
Burada bayağı adam var evet.
Adama tuhaftan yardım edelim hadi. <laughs>
İçeriden.
Sniper var.
Gir abi gir.
Thanks brother.
Abi ben içerideki adamları çok rahat kesiyorum ya.
Ben dirini tekrar çalıştırıyorum, bozuldu. Bir de mermi alayım ya.
Lanet makine, lanet makine, lanet makine.
Abi şey Nidadı, Finisher abi sen çatıyı tutma şey Nidadı. Gel bir benim yanıma. Sen benim arka tarafı tut abi.
Neredesin sen?
Yanındaydım abi.
Şu girdiğimiz kapı var ya, oradayım ben.
Pcnickk sen misin Batuhan?
Evet. Sen bir iki dakikalığına şurayı tut da ben mermi alacağım. Abi mermiyi kim bitirdi lan bu kadar?
Oğlum bana da bırakın lan.
Abi şimdi kimde mermi kutusu var? Mermi şeyi.
Benimkisi normal.
Yani mermi şeyi var.
Bende az da olsa var, idare eder.
O zaman mermiyi şimdi daha şey kullanalım.
Abi gelsene şuraya koysana bir mermi.
Beyler en az bende mermi var.
Abi ben mermi kutusunu koydum. Benim mermi kutusu bitmiş, bir de yazıcı da var.
Beyler içeriği korusanız da sentliği kuramaz mısın buraya? Kasanın olduğu yere.
Orayı şey
Kasayı.
MC King koruyordu orayı. Koru beni.
Benim taret hiçbir şey yapmıyor galiba, değil mi?
MC King beni bir şey yap. Kurtar ve Efe bak.
Ya.
Oha benim de ağzıma veriyorlar.
Abi can paketlerini alın hadi.
İndirdim hepsini ha.
Beyler beni koruyun da şu şeyi atayım.
Beyler sonrasında taret halledecek benim, gelin. Taretim orada bekliyor işte.
Altın paketini atayım beyler, beni koruyun.
Abi benim cana ihtiyacım var çok az.
Oğlum benim taret bekliyor.
Oğlum bana bıraksana, bende can yok ya.
Abi ben de canım az diye aldım. Biteceğini bilmiyordum ya. Kusura bakma. Mermisi az olan varsa şu adamlardakileri toplasın. Beyler mermi alın da gidelim hadi.
Beyler ben altını güvenliğe alıyorum. Kaçmak lazım olursa direkt kaçarız. Sniper var.
Abi 2 tane sniper var.
Birini indirdim.
Hadi. Sen gel.
Ben bir tane daha kutu açıp gidiyorum.
Bir şeye daha atıyorum. Altın daha atıyorum. Bir çanta altın daha atıyorum.
Abi beni korusana, ben de bir tane açayım.
Yok açmayın açmayın.
Abi ben seni koruyorum Punisher.
Oğlum ordu var yanında.
Tepende snipçi var.
Olsun bir tane açayım.
Benim mi?
İndirdim.
Dead Pro koru beni.
İndirdim.
Hadi Money 5.
Abi çatıda polisler var.
Çatıdan ordu geliyor ha. Dikkat edin.
Adam tele tırmandı ya.
Sandviçini sikeyim onların.
Hadi gel ilerleyelim biraz.
Hadi oğlum, ordu gelmiş ordu.
Tamam. Taretin zaten halleder onları.
Beyler ben şeyde duruyorum. Arabada kaçmak gerekirse ben kabul ederim.
Ben çatıyı temizliyorum.
Taret taret taret. Koş sen koş. Taret öldürür onları.
Çatıda çatıda 5-10 tane var.
Ben onları temizleyebildiğim bir kadar temizleyeceğim.
Oğlum senin paletin mermisi bitmiş lan. Hadi kaçalım hadi.
Beyler kaçalım yoksa öleceğiz.
Çatıyı temizledim de biri beni koruma ateşine alsın.
Ben alırım hadi.
Biz aşağıyı tutuyoruz.
Geç geç koruyor.
Abi rehineye dikkat, ortadan geçti.
Koş koruyor seni koş koş.
Dolduruyor.
Koş sen.
Mermi bitti beyler.
Tamam hadi gidelim.
Hadi hadi binin arabaya.
Abi çatışmayın, hadi hadi binin.
İki tane altın aldık zaten. İki çanta altın attık.
Beyler zırhlar geliyor, binin.
Beyler şimdi arabanın oradan gidecek, öleceğiz hepimiz. Geri. Cihan hadi.
Şunu ben almadan gözüm doymaz.
Ya abi geçen sefer de öyle yaptın, hepimiz öldük ya.
Ya gel
Ben
Neyse
şuraya amına koyayım.
arabada duruyorum.
boş ver hadi.
Gitti gitti al gitti bak, korktu senden hadi.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Bitmedi ki abi, devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet.
Kaç günlük ki?
O adam arabanın üstüne geçti.
Abi bu bölüm kaç günlük ki?
Şaka yaptım, bitir bitir.
Gün.
Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın.